Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şu an yepyeni bir arka plandan sesleniyorum çünkü taşındık. Yani bambaşka bir odam var. Şöyle size zaten birazdan detaylı olarak göstereceğim. Öncelikle ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Ben bir iki haftadır video atamıyordum. Bu taşınma olayları e, vesaire yüzünden başka şeyler de vardı hayatımda. O yüzden iki haftadır video atamadım. Bu arada şu anda on altı Şubat gecesindeyiz. on yedi Şubat'tayız. Ben bu videoyu şöyle düşündüm. Biraz size odamı gösteririm, biraz da ders çalışırım. Bence sizin de hoşunuza gider. O zaman ilk odamdan başlayalım. Sonra da ders çalışayım ben. Onu çekeyim ve böyle bir video olsun. Arkadaşlar şimdi minik oda turumu size başlatıyorum. Belki eğer isterseniz sonradan tam bir oda turu çekebilirim ama e, şu anda odam tam değil. O yüzden de tam şey yapamıyorum yani. E, daha gelecek şeyler falan var ama göstereyim. Arkadaşlar ilk olarak şöyle hemen kapım. Sonra yanında ring light'ım var. Bunu az önce aydınlatmak için kullanıyordum. Ben ring light'ımdan sonra şöyle bu şifon yerim var yine. Bu sefer bunu böyle koydum. Böyle zaten biliyorsunuz yani makyaj malzemeleridir, odur budur falan. Sonra arkadaşlar hemen kapının yanında da ilk olarak diğer odamdan bir boy aynam kalmıştı. Bunu ne yapacağım bilmiyorum. Ve dolabım var. Şöyle göstereyim. Hemen şöyle size küçük bir tur yapayım arkadaşlar. Görüyorsunuz düzen. Yani düzen. Başka bir açıklaması yok gerçekten. Evet, buradan hemen yana kazağım kalmış. Neyse, görmediniz. Hemen yanda e, hemen yanda ne varmış? Bir tane maket tripod, anı kutusu. Hemen onun altında kameramın kutusu varmış. Sonra arkadaşlar burada yatağım var. Şu an biraz dağınık çünkü az önce oturuyordum burada. Ve hani başlığını taktırmadık ve duvara böyle monteli bir başlık yaptırmak istedim. Ama şöyle bir sıkıntı oldu ki bu buraya sığmadı. O yüzden yeni bir başucu almamız ya da yaptırmamız gerekecek. Bunu da artık ne yapacağım bilmiyorum yani. Burası şu an biraz karışık. Ne nerede pek belli değil. Arkadaşlar bu arada bayağı güzel kitaplar aldım. Onları biraz size göstermek isterim. İlk olarak bunu zaten biliyorsunuzdur yani. Bir merak ettim. Sonra bu kitabı bitirdim hatta. Ve çok kolay okunuyor. Yani bir günde bitti direkt. Bu serinin tüm kitabını okumak istiyorum. Bu tek kitap değil. Müthiş Psikoloji diye bir seri bu. Ve e, farklı kitapları da var. Hatta Hayır diyebilme sanatı mı ne? O herhalde en popüleri yani. Özellikle onu istiyorum ama bu vardı. Ben de bunu aldım. Yani güzeldi. Ben böyle kitapları okumayı çok seviyorum. Böyle psikolojik kişisel gelişim falan. O yüzden bunu alın. Okuyun. Güzel.
Sonra biraz daha kendime yatırım olarak e, topluluk önü konuşma taktiklerinin olduğu bir kitap aldım. Bu da yine şu an olmasa bile ileriki yaşamımda çok işime yarayacağını düşündüğüm için. Ben Nilgün'ün e, Çekim Yasası kitabını okumuştum ve gerçekten çok güzeldi. O yüzden böyle de bir kitabını görünce almak istedim yani. Çok da bir fikrim yok açıkçası. Bir de en sona kalmış bu. Bu Murphy'nin Bilinçaltının Gücü kitabını aldım arkadaşlar. Ya bilmiyorum, benim böyle şeyler çok ilgimi çekiyor. Özellikle beyin, bilinçaltı falan. O yüzden bunu da aldım. Bunu hatta okuyorum da böyle bu tarz kitaplar çok şey değil hani. Roman gibi açayım okuyayım bir anda iki yüz üç yüz sayfa falan değil. O yüzden böyle sindire sindire canım ne zaman çekerse falan okuyorum yani. Bir de bunların en sevdiğim özelliği hani ben bununla bunu mesela aynı anda okuyabilirim ya da istersen hepsini aynı anda okuyabilirim yani. Yani öyle bir şey niye yapayım da yani, ama istesem yapabilirim yani. Dediğim gibi bir de şu Müthiş Psikoloji'nin diğer kitaplarını alırsam çok mutlu olacağım. Sizlere de böyle küçük bir kitap alışverişimi göstermiş olayım dedim. Bu şekilde yani. O zaman şimdi kitaplarımız da bittiyse oda turuna devam edebiliriz. Buralarda tüm kitaplarımı koydum arkadaşlar. İnşallah devrilmez. Yani devrilmez dediğim çökmez. Ya o kadar ağır ki. Sonra burada da çalışma masam var ama bu da gidecek. Ve yerine direkt hani şuradan başlayan böyle bir ellilik bir çalışma masası gelecek. O da herhalde haftaya falan gelir. Bir de arkadaşlar şurada hemen balkonum var. Ama hava çok soğuk olduğu için şu an orayı gösteremeyeceğim sizlere. Öyle yani, taşındım kısacası. Sizlere de mini bir oda turu yapmış oldum. Ya odamda daha yapılacak çok şey var bu arada. Yani sıfır dekorasyon şu anda. YouTube plaketimi bile asmadım. Daha birlikte dekore edeceğiz. Ee, yeni mobilyalar gelecek. Ben daha onları yerleştireceğim falan. Ama şu anda bayağı yaşanılabilecek düzeyde. Hatta yaşıyoruz yani zaten. Öyle yani arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Benim de yani düzenim bayağı kaydı. O yüzden onu geri toparlamaya çalışıyorum. Tatil de araya girdi. Yani şu an gerçekten e, motivasyonumu ve odağımı derslere vermek için çok büyük bir çaba sarf etmem gerekiyor yani. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim yurt dışı sınavlarım var ve onların tarihleri yaklaşıyor. Yani aslında benim bu sene sınav senem değilmiş gibi görünebilir ama aslında yurt dışı için benim sınav senem bu sene. Hatta yani ben rahatım falan da benim üç dört aya tüm sınav şeyim bitiyor yani yurt dışı için. O yüzden ben de onlara çalışıyorum daha çok. Şimdi de bir matematik ve ingilizce çalışacağım. Zaten başka bir ders seçeneğim de istesem de yok. Ama size de göstermiş olurum biraz diye düşündüm. Peki sen bu tatil çalışmak dışında, aman çalışmak demişim, taşınmak dışında ne yaptın diye soracak olursanız arkadaşlar. Şöyle ki ben tatilin ilk haftası Mart ayında I E L T S'e gireceğimi zannediyordum.
E, çünkü başvuru işlerim falan vardı. Ve onun dışında I E L T S gerektiğini zannediyordum ama yani üniversite başvurusu değil. O yüzden hemen apar topar I E L T S'e girecektim. Sonra bir anda şansımı dedim tuttu ve I E L T S gerekmedi. O yüzden e, hemen yarı yolda bir I E L T S e, değişikliğim oldu. Tarih değişikliği. O yüzden ilk bir hafta böyle daha I E L T S bazlı çalıştım. Aslında iyi oldu yani. Bir de ekstra olarak da e, zaten sömestr zamanı e, S A T derslerim devam ediyordu. İki haftanın da üç günü gittim yani. Allah'tan şu anda okul var da biraz daha tolere edebiliyorum. Ben de öyle oluyor yani. Ya hep ya hiç mantığı. Hiçbir şey yapmıyorken bir anda akşamın altısında o derse girmek mesela küfür gibi. Okul zamanı öyle değil yani. Zaten beşte eve geliyorum, altıda ders başlıyor yani. Ama çivi çiviyi söker diyoruz ve önümüze bakıyoruz. Arkadaşlar bu arada e, İngilizce bazında ben flashcard çalışacağım bugün. Çünkü e, flashcardlarda bizim S A T'ye girmeden önce öğrenmemiz gereken kelimeler var. Ve onlar bize böyle yüz ellişer tane her hafta e, geliyor. Ben de o yüzden şu an onlara çalışacağım ki verdikleri flashcardlar, yazdıkları o wordler falan bir işe yarasın yani. Bizim S A T İngilizce hocamız, yani daha doğrusu direkt yani kurs şeyi, e, programı öyle hocaya özel bir şey değil. Ve mesela atıyorum o hafta e, S A T'de çıkacak böyle öğrenmen gereken elli tane kelimeyi sana soru halinde atıyor. Atıyorum elli soruluk bir quiz yapıyor ve sen tüm o yeni öğrendiğin kelimeleri eşleştirebiliyorsun. Onun yanına bir tane kocaman bir Word dosyası veriyor. Onunla da mesela kelime çevirisi, yani çevirisi dediğim açıklaması ve cümle içindeki kullanımı. Ee, bir de bunun da üstüne flashcard hazırlamışlar ve onların linkini bizle paylaşıyorlar. Ve gerçekten yani o kadar büyük bir nimet ki bu. Öğrenci milletine böyle şeyleri hazır vereceksin. Mesela o flashcard'ı hazırlamakla ben biliyorum yüz kelimeden sonra asla uğraşmayacaktım. Ama şu anda uğraşmama gerek kalmadan direkt önüme geldi yani. O zaman arkadaşlar ben şimdi flashcard hazırlamaya, aman hazırlamaya demişim, çalışmaya gidiyorum. Ondan sonra da güzel bir matematik çalışırız. Evet arkadaşlar, mesela gördüğünüz gibi şu anda elli kelimelik bir e, flashcard dizim var. Şöyle mesela.
Disenfranchise. Definition: to deprive or strip someone of something, such
Böyle yani. Evet arkadaşlar, ben şimdi flashcardlarda ellide elliyi yaptım. Böyle bunları e, boş buldukça tekrar edeceksiniz. Ne bileyim bize böyle dinleme şeyleri falan da atıyorlar. Onları dinleyeceksiniz. Dil öyle öyle oturacak. Hemen matematikte de göstereyim. Şöyle şu şekilde konu anlatımı, soru içeren fasiküllerimiz var. Şimdi bunlardaki soruları çözeceğim ben de.
Evet arkadaşlar, matematik de bitti. Böyle fasikül fasikül tekrar ediyorum S A T matematiği. Derste işlediklerimizi indiriyorum. Bir de ödevler var da ödevleri zaten daha geçen gün yaptım. O yüzden bugün bir daha ödev yapmayacağım. O şekilde valla bugün çok da fazla bir şey yapmayacağım açıkçası. Sınav haftasında daha çok fazla olduğu için, çok fazla zaman olduğu için pek bir şey yapasım gelmiyor şu anda. O yüzden ben de elimden geldiğince yurt dışı için çalışmaya çalışıyorum. O şekilde umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi taşındığım için bir tık düzenim bozulmuştu. Ee, ve video çekemiyordum. Şimdi artık her şey yerlerine oturduğu için rahat rahat başlayabilirim. Odam hakkındaki düşünceleriniz, tavsiyeleriniz ne varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Aynı şekilde video hakkında da. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.